Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kendi yapmış olduğum solar güç jeneratörünü tanıtacağım. Solar güç jeneratörü diyen var, solar güç kaynağı diyen var. Farklı farklı isimleri var mevcut kısacası. Kamplarda ve küçük bağ evlerinde kullanılabilecek bir tarzda bir jeneratör. bin iki yüz seksen wattlık güce sahiptir. LiFePO dört batarya kullandım. Prizmatik dört tane hücre ekledim. Zaten birazdan içeriğini de göstereceğim. Kendiniz de yapabilirsiniz. Biz de satışını yapmayı düşünüyoruz. Tabi dediğim gibi kendiniz de yapabilirsiniz. Hemen şöyle dış özelliklerinden biraz bahsedeyim. İnvertörümüzün ekranı burada bulunuyor. Diğer arkadaşların yaptıkları gibi dışarıda invertörü bulundurmak istemedim. Yurt dışından getirmiş olduğum bir tane invertör var. Onun invertörün ekranı burada bulunuyor. İşte özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Farklı piller kullanabiliyorsunuz. Burada bir tane yatlarda bulunan panel ekledim. Panelimiz aç kapat. Direkt on iki voltluk çıkış verebiliyor. yirmi dört bağlarsan yirmi dört veriyor. Ama biz on iki bağladığımız için on iki veriyor. Şurada Quick Charge üç destekli, yani hızlı şarj destekli iki tane U S B'miz var. Buraya bir tane iki yüz yirmi voltluk çıkış ekleyeceğim. İnvertör içinde var ama şimdilik eklemedim. Şöyle şuradan isterseniz iki yüz yirmiden direkt şarj edebiliyorsunuz. Güneş panelinden şarj edebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar güneş panelindeki şarjı böyle şöyle büyük büyük iki tane soket olarak yapmışlar. Onlar çok saçma kırılıyor. Böyle kutunuz daha kompakt olabiliyor. Zaten onun da girişini şurada görebilirsiniz. Şu girişi taktığınızda şarj edebiliyorsunuz. Güneş panelim katlanır bir tane güneş paneli temin ettim. Size tavsiyem eğer kamplarda olacaksa katlanır güneş paneli almanız. Şöyle kutumun girişini, üst kapağını açayım. iki yüz yirmi watt kablosunu şuraya sabitledim. Şimdi girişlerini falan yaptım. Buradan sigorta da büyük olduğu için güvenli olsun diye üç tane sigorta ekledim. Hemen şöyle içeriğini açıyorum. Bunlar izole edilecek. Bir tane B M S mevcut. yüz amper. Zaten yüz amperlik üç nokta iki voltluk bir, iki, üç, dört tane prizmatik hücrem var. yirmi dört volt yirmi amperlik bir tane güç kaynağım var. Bununla şarj ediyorum. Harici olarak bin wattlık şöyle gösterirsem bin wattlık tam sinüs invertörüm var. Güç kaybı olmasın diye tam sinüs kullandım. M P P T bir tane solar şarj cihazı kullandım. M P P T olmasının sebebi yine aynı şekilde P V M'lerde güç kaybı oluyor. M P T'de güç kaybı olmuyor. Şöyle üç tane sigorta kullandım. Bu sigortanın biri otuz amperlik, otuz amperlik, yirmi amperlik şarj cihazından gelebilecek yüksek volt, yüksek akımları absorbe etsin diye. Olur da şarj cihazı bozulursa, yüksek akım vermesi gerekirse sigorta atıyor. Sistemi koruyor. Buraya bir tane ekledim. Şunu hemen bastığımızda zaten sigorta atabiliyor kendisi. Ekstra olarak bir tane elli amperlik ekledim. yüz amper batarya mevcut ama elli amper ekledim. Bu çıkışı destekliyor. Yani şuradaki çıkışları hemen kapatırsam görmüş olduğunuz gibi ışıklar gitti. Geri açabilirim. Neden elli amper ekledim? Bazı YouTube'da arkadaşlar satıcılar veya Facebook gruplarında satıcıları gördüm. elli amperlik bataryaya işte yüz amper sigorta eklemişler. Saçma saçma işler yapmışlar. Şimdi yüz amperlik sigorta olduğu için bin wattlık bir cihaz bağlasak bir saatte bitecek. Yani normalde bu cihazla ben bir tane kettle, işte fön makinesi tarzı şeyleri çok rahatlıkla çalıştırabiliyorum. Ama çalıştırmak mantıklı mı diye sorarsan kesinlikle değil. Çünkü sonuç olarak bir saatte bitecekse benim ne işime yarayacak? Bu durumdan ötürü elli amperlik ekledim ben. Harici olarak bir tane seksen amperlik çıkış ekledim. seksen amperlik ise M P P T ekledim. seksen amperlik ise M P P T'den güç alıyor. Yani normalde güç kaynağımızda herhangi bir sıkıntı olursa şu koruyor. otuz amperlik. otuz amperlik koruyor. M P P T herhangi bir zarar vermesini engelliyor. Onun harici olarak M P P'den çıkan olur da M P P'de herhangi bir sıkıntı olursa bu da seksen amperlik koruyor. seksen amperlikten direkt güç kaynaklarımı şarj ediyorum. Bu durumun önüne geçebilmek için bir tane seksen amperlik ekledim. Umarım anlatabilmişimdir. Harici olarak kutumu çelik olarak seçtim ama yine de güçlendirsin diye sigma profiller ekledim. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bunlar dışarıdan sabitledim. Artık kutum gayet sağlam bir şekilde kullanılabiliyor. Çünkü sonuç olarak içinde bir on, on kilo vardır diye düşünüyorum. Ne kadar sağlam kutu kullanırsak kullanalım, on kiloluk bir şey taşıyorsanız illaki kampta orada burada sıkıntı yaşatabilir diye böyle bir önlem almak istedim. Inverter'ıma herhangi bir sigorta eklemedim. Görmüş olduğunuz gibi direkt bağlanıyor ama buna da bir sigorta eklemeyi düşünüyorum. Veya çıkış olarak direkt elli amperden almayı düşünüyorum ama elli amperden alırsam sıkıntı yaşayacağımı düşündüğüm için şimdilik çıkış olarak herhangi bir sigorta eklemedim ama bunu da ilerleyen zamanlarda ekleyebilirim. Bunda aç kapat butonu kendisi mevcut zaten, bunun direkt kendi çıkışını da şuraya alabilirim ben ama iki yüz yirmi voltluk bir tane priz buraya ekleyeceğim ve buradan direkt çıkış alacağım. Bilginiz olsun. Ben bu şekilde tercih ettim. Daha farklı şekilde tercih eden arkadaşlar olabilir. Ama yani en güvenilir şeklim bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Ekstra cihazıma bir tane fan eklemedim. Nedenini söyleyeyim. Zaten iki üç saat içinde şarj olabiliyor. Güneş enerjisinden genellikle çok ısındığına şahit olmadım ama eğer olur da iki yüz yirmiden şarj edersek ısınabiliyor. iki yüz yirmiden şarj ettiğimizde de güç kaynağının şu kısmı ısındığı için şuraya iki üç tane delik açtım. Isınmayı engellemek adına çok fazla ısınırsa dahi kapağını açıyorum. Asla ısınmıyor. Zaten iki yüz yirmi volt kullanıyorsanız sabit bir yerdesinizdir. Kapağını açmanızda herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşündüğüm için böyle bir önlem aldım. Ama tabii ki olur da ilerleyen zamanlara satışını yapmayı düşünürsek veya yaptırmak isteyen arkadaşlar olursa bize ulaşsınlar. Daha güvenli bir yöntemle cihazı üretebiliriz. İsterlerse fan ekleriz, isterlerse eklemeyiz. İsterlerse bizim yaptığımız gibi tamamen bizim sistemimizden gönderebilirim. Çünkü bana mantıklı geldi açıkçası bu sistem. Dediğim gibi siz de kendiniz kurabilirsiniz. Hemen şöyle tüm sigortalar açık mı? Şöyle tüm sigortaları kapatıyorum. Kapattıktan sonra şöyle kutumun kapağını kapatayım.
Şimdi hızlıca iki yüz yirmiden bir güç vereyim. iki yüz yirmiden güç vermek için kendi kablosu var. Zaten şöyle bağladım. Bağladıktan sonra şuradan zaten bakarsanız iki yüz yirmi voltu dahi sonuçta yirmi dört volt çıkış olduğu için yirmi dört voltu güneş enerjisi olarak görüyor. Tüm M P P T sistemlerinde böyle şöyle hızlıca şarj ettiğini görebilirsiniz. Şuradan eğer M P P T üzerinden çıkış alırsam şuradaki oklar da çalışacaktır ama ben M P P T üzerinden çıkış almayı tercih etmedim. Daha hızlı bir şekilde, daha güvenilir bir şekilde çıkış alabilmek için direkt seri bağladım. Zaten bir tane de sigorta ekledim başına. Şöyle şunu durdurayım. Bir tane şu an odada bulunuyorum ama şöyle bir tane katlanır güneş paneli aldım. Şöyle isterseniz kendi güneş panelinize, katlanmayan güneş panelinize de bu çıkışı ekleyebilirsiniz. X T altmış olması lazım bu çıkışın ismi. Hemen şöyle şunu bağlayayım. Basit bir şekilde öncelikle kabloyu bağlıyoruz. Harici olarak şu kabloyu alıp direkt cihazımıza bağlayabiliyoruz. Büyük ihtimalle odada da ışık olduğu için şarj olduğunu söyleyecektir. Bakalım hemen. Yok, odada şarj olduğunu söylemiyor. Hemen bakalım acaba. iki nokta dokuz volt şarj ettiğini söylüyor ama iki nokta dokuz voltun hiçbir işe yaramadığını bildiği için M P P T bataryamızı şarj etmiyor haliyle. Ama benim güneş panelim sanırsam yüz volt. yüz volt olursa dahi genellikle yüz volt vermiyorlar. Çünkü her zaman güneş tam tepede bulunmuyor. Ama normal saatlerde yirmi dört saatte vurduğumda, yok yirmi dört saat değil on iki saat. on iki saat güneş olduğunu varsayarsak on iki saate tekabül ettiğinde genellikle altmış seksen volt arası rahatlıkla şarj edebiliyor. Bu da zaten bir gün içinde neredeyse bataryamızın yüzde seksenini doldurmuş oluyor. Kamp için bir tane buzdolabı tercih ettim. Şöyle buzdolabının çıkışına kablosunu bağlıyorum. Kablosunu bağladım. Onun harici olarak hemen şuradan iki yüz, yani on iki voltluk çıkıştan çıkış alırsam görmüş olduğunuz gibi buzdolabım çalışıyor. Bu buzdolabı saatlik ortalama yirmi otuz volt arası tüketiyor. Yani ortalama iki gün boyunca herhangi bir güneş kaynağı olmadan dahi çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Kamplarda şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Siz de bu şekilde bir buzdolabı tercih edebilirsiniz. Buzdolabının kesinlikle olması gereken özelliklerde şöyle altının alüminyum olmasına dikkat edin. Çünkü şu altı alüminyum olursa tamamen soğutma elde edebiliyor. Bu kompresörsüz bu buzdolabı. Kompresörler maliyetli olduğu için kompresörsüz tercih ettim. Buna ekstra çıkışlar eklenebilir. İşte on iki voltluk bir tane ışık için on iki voltluk çıkışlar eklenebilir. Eklemeyi düşünüyorum zaten. Ama öncelik iki yüz yirmi voltluk çıkışımı ekleyeceğim. Şuraya iki tane on iki voltluk çıkış eklemeyi düşünüyorum. Ama ilerleyen zamanlarda bakacağım. Duruma göre karar vereceğim.
Harici olarak cihazın anlatacağım daha fazla bir şey mevcut değil. Cihazın nasıl yapıldığı konusunda daha detaylı bilgi ilerleyen videolarda isterseniz verebilirim. Yapılışını anlatabilirim. Veya dediğim gibi direkt bizden tedarik edebilirsiniz. Mesela bizim bir tane WhatsApp numaramız var. sıfır beş yüz elli bir iki yüz seksen iki yirmi yirmi. Buraya direkt ulaşıp bu cihazını da temin edebilirsiniz. Piyasanın altına satmayı düşünüyoruz. Çünkü piyasa çok yüksek fiyatlara satılıyorlar. Zaten güvenlik konusunda üç dört tane sigorta ekledik. Çok rahatlıkla herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Ortalama kaç aydır kullanıyorum? Nereden bakarsanız beş altı aydır kullanıyorum. Yeni video çekme deneyimi bulunmak istedim. Çünkü sonuç olarak belki bir şey yanlış yapmışız, herhangi bir sıkıntı vardır diye kullan deneyimini yaşadıktan sonra çekiyorum. Sanırsam sekiz dokuz kere kampa gittik. Çok rahatlıkla herhangi bir sıkıntı olmadan kullanabiliyorsunuz. Şu güneş panelini tavsiye ederim. Hemen markasını göstereyim size. Herhangi bir sponsorluk yok. Zaten kanalımızda büyük bir kanal değil. Dokio markasını ben sanırsam Amazon'dan sipariş ettim. O zaman indirimliydi. üç bin üç bin beş yüz liraya aldım diye hatırlıyorum. Ama daha farklı fiyatlara da bulabilirsiniz. Zaten o zamanlar dolar kuru daha düşüktü. Buzdolabımı ise ikinci el olarak aldım. Buzdolabını sıfır olarak bulamadım. Sıfır olaraklar çok pahalıydı ve içi alüminyum değildi. Daha dandik versiyonlar olduğu için ikinci el olarak aldım. Şurayı kırdık geçen kampta. Bunu üç D yazıcıdan basacağım. Yeniden yapacağız inşallah. Böyle bir küçük buzdolabı da tercih edebilirsiniz. Zaten şöyle bazı firmaların hazır cihazları mevcut. beş yüz wattlık tarzında, işte bunlar beş yüz wattlık cihazlara bin wattlık invertör takıyorlar. Dediğim gibi işte bir tane ısıtıcıyı falan çalıştırabiliyorsunuz ama bir saatlik çalıştırabiliyorsunuz. Bu tarz şeylere kanmayın. Tavsiye etmem. Alacaksanız ya da yapacaksanız böyle şöyle sağlam bir cihaz yapın ve nelerle kullanabileceğinizin farkında olarak yapın. Ben şurada görmüş olduğunuz laptopu çok rahatlıkla bir gün boyunca yirmi dört saat, yani bir gün boyuncadan kastım, kullanabiliyorum. Zaten laptopu iki saatlik olarak kullanırsam işte buzdolabı yirmi dört saat boyunca çalışacak. yirmi dört saat boyunca çalışırsa üç yüz watt tükettiğini düşünüyorum. yirmi dört saat boyunca güneş güneşin bulunduğu bir ortamda kullanırsam altı yüz watt ekliyor, üç yüz watt götürüyor, altı yüz watt ekliyor. Şöyle bir düz mantık kurabilirsiniz. Yani artı üç yüzdeyiz halen. Artı üç yüzde olduğu zaman iki saatlik şunu kullanırsam yüz yirmi watt'tan artı yüz kırk watt'tayız. Bir de geceleri ışık kullanırsak on iki voltluk işte iki üç amperlik. Onlar da şarjımı hiçbir şekilde bitirmeden kamplarımda beş altı gün boyunca dahi kamp kurabilirim. Olur da güneş gitti, herhangi bir sıkıntı yaşadık, iki gün boyunca yeniden bu cihazla kamp kurabilirim. Bilginiz olsun. Siz de böyle bir düz mantık kurarak işinize yarayacak cihazları almanızı tavsiye ederim. İşte bu cihazı alırım, bir tane fön makinesi kullanırım, ısıtıcı kullanırım gibi saçma şeylere varmayın. bin wattlık invertörü olabilir ama bin wattlıkla güç kaynağı var. Bunun göz önünde bulundurun. Ya bin wattlık diyorum ama bin iki yüz seksen wattlık bir tane güç kaynağı var. Yani içinde bataryası var. Bunu göz önünde bulundurun lütfen. Saçma saçma vaatlere kapılmayın diye söylüyorum bunları. Umarım bu videoda anlattıklarım işinize yaramıştır.
Videoda anlattıklarım işinize yarıyorsa, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olabilirsiniz. Bu arada bu tarz işler yapmak istiyorsanız, yani böyle bir cihaz yapmak istiyorsanız yorum kısmında sorabilirsiniz. Sorduğunuz takdirde size yardımcı olacağıma emin olabilirsiniz. Bilginiz olsun. E şimdi videoyu kapatacağım ama şu sağdan çıkan diğer iki videodan birini izleyerek daha fazla elektronik konularda bilgi edinebilirsiniz. Bunlardan birini izleyerek videodan çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz.